Sizi kendinize götürecek olan program Bir Adım Ötesi'ne hoş geldiniz. İlk bölümünde sizlerin karşısında özel bir konuk ile çıkıyoruz. Afyonkarahisar'ın tanınmış isimlerinden Mehmet Emin Güzbey aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Öncelikle içten bir samimi nasılsınla başlamak istiyorum. Nasılsınız?
İyi. Bugünümüze şükür. Çok çok iyiyiz.
Teşekkür ediyorum. Sizin için ekibimle beraber bir kısa bir V T R hazırladık. Mümkünse beraber izleyelim.
Peki.
Ah ah.
Gece karanlığında bir sokak lambasının soluk ışığında yürüyordu. Adımları sessiz ama içindeki fırtına gürültülüydü. Yaralanmış ve kanıyordu. Ama bu yaralar kimsenin görebileceği türden değildi. O, bu dünyaya açılmış bir davanın sessiz takipçisiydi. Attığı her adım bu davanın bir parçasıydı. Onun yolundan yürüyenler de vardı, izinden hiç ayrılmayanlar da. Bazen soruyordu kendine, bu acı ne zaman geçecek? Ama cevabı biliyordu. Acı geçmezdi. Acıya alışılırdı. Sevgi insanı güçlü kılabilirdi. Her şeyi yaptırabilirdi. Ama bir de sevgisizlik vardı. O da insanı tüketirdi. Tüm duygularını alır, boş bir kabuğa çevirirdi. Hayat ona birçok fırsat sunmuştu. Ama o hiçbirine sarılmamıştı. Çünkü kendi yolunu kendi çizmek istiyordu. Kendisi yapmak, kendisi başarmak, kendisi yükselmek. Çünkü bazıları için başarı bir hedef değil, bir yanılsamaydı. O, toplumun olmaz dediğine varoluş dedi. Karanlık bir odada, kitapların sayfalarında kendini aradı ve sonunda anladı ki her yer aynı derecede anlamsızca, kaçmak da kalmak da aynıydı. Fiyakalı bir son söze ihtiyacı yoktu. Çünkü bu dünyaya borçlu olduğu hiçbir şey yoktu. Onun için başarı ulaşılan noktayla değil, aşılması gereken engellerle ölçülürdü. Ve bu hikaye sadece bir adamın değil, hepimizin içinde taşıdığı kırılganlığın yankısıydı. Bu bir zafer ya da yenilgi değil, bir itirazdı. Çünkü bazıları dünyayı değiştirmek isterdi. Bazıları ise o dünyadan gitmek.
Yaşam devam ederken her şey sürekli şekil değiştiriyordu. Hayatın içinde bir ahenk, bir düzen vardı. Her canlı kendine biçilen görevi yerine getirdikçe bu ahenk devam ediyordu. Afyonkarahisar'ın tarihi uzun çarşısında yıllardır süregelen bir geleneğin izleri vardı. O çarşıda bir kuyumcunun vitrininde ışıldayan altınlar, geçmişten bugüne bir hikaye anlatıyordu. İşte o hikayenin baş kahramanlarından biri de Mehmet Emin Güzbey'di. bin dokuz yüz altmış üç yılında Afyonkarahisar'da doğmuş, ticaretin içinde büyümüştü. Babasının yanında kuyumculuk, sarraflık ve saatçilik yaparak işin inceliklerini öğrenmişti. Ama onun içinde farklı bir kıvılcım vardı. Sadece bir meslek erbabı olmak istemiyordu. Bir şeyleri değiştirmek, bir iz bırakmak istiyordu. Siyasete atıldı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Afyonkarahisar Merkez İlçe Başkanlığı görevinde bulundu. Ama içindeki asıl tutku basındı. bin dokuz yüz doksan beş yılında haftalık olarak çıkardığı Odak gazetesiyle basın dünyasına adım attı. Kısa süre içinde gazeteyi günlük yayına çevirdi. Ulusal basın kuruluşlarının Afyonkarahisar temsilciliğini üstlendi. Basın dünyasında emin adımlarla ilerlerken Afyon Gazeteciler Cemiyeti'nin başkanlığını da yaptı. Kanal üç ve Gazete üçte idarecilik görevlerinde bulundu. O sadece bir gazeteci değildi. Hayatını mesleğine adamış bir adamdı. Ancak bu yolculukta yalnız değildi. Onun yanında hayatını paylaştığı bir eşi
Eşim evine, işine bağlı, evlatlarına bağlı, her şeyi çalışmak olan, bazen evini ihmal edebiliyor çalışmak uğruna, çocuklarını ihmal edebiliyor çalışmak uğruna, kendisini gerçek anlamda işine adamış, boş zamanlarında da evine ve çocuklarına adamış bir kişi.
ve hayatını adadığı çocukları vardı.
Eşim olarak son derece mutluyum. İyi ki seni seçmişim eş olarak. Çok uzun yıllardır evliliğimiz devam ediyor mutlu bir şekilde. Çocuklarımızı elimizden geldiğince iyi yetiştirmeye çalıştık. Bir kez daha dünyaya gelsem yine senin eşin olmayı isterdim. Seni seviyorum.
Bu duygudayken peki Mehmet Emin Güzbey nasıl bir eş, nasıl bir baba?
Çok zor bir soru. Çok kolay bir soru aynı zamanda. Öncelikle iyi ki Afyon'a dünyaya gelmişim. Afyon, Türkiye'nin bana göre en güzel illerinden birisi. Burada dostluklar, arkadaşlıklar, akrabalıklar, belki diğer illerde de böyledir ama ben burayı bildiğim için yani bir daha dünyaya gelecek olsam sorsalar Afyon derim. Afyon benim memleketim. Afyon'a bir çivi çakabilmek için bir tane de çivi de bizim de katkımız olsun diye çok gayret ettik. Bütün hayatım, siyasetteki yaşantım, gazeteciliğe geçişteki amaçlarımdan biri hep bu memleket içindi. Eşim bin dokuz yüz seksen yedi yılında tanıştık. seksen dokuzda evlendik. Allah nasip etti. Onun dediği gibi, onu kopyalamış olmayayım da. Ama e, dünyaya ben de yeniden gelsem e, ondan başkasını da eş olarak seçmezdim. O beni belki kamera karşısında öyle dedi ama pardon. Çünkü e, dediği gibi eve çok fazla e, vakit ayıramayan bir kişiyim. Eğer işle biraz hemhal oluyorsanız, sizin yaşamınız artık o iş oluyorsa haliyle evinizde e, az vakit harcıyorsunuz. Siyasette de aynı şekildedir. Bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nde, ülkücülerde bu dava zor, bu dava hor e, diye bir söz vardır. Gerçekten siyaset yıllarımdan itibaren <clears throat> eşim hep destek oldu. Aslında siyasi görüşümüz tamamen farklı, zıt. Ben sağ görüşlüyüm, o e, ortanın solunda. Ama hiçbir zaman bana hiç müdahale etmedi. E, toplantılarıma hepsine e, katılması icap edenlere katıldı. E, benim yanımda her zaman dimdik durdu. Afyon dedim. Eşim, işim, e, çocuklarım. Çocuklarım hep herkesin çocuğu çok değerli. Benim çocuklarım da elbette. Ama e, ne çocuklarıma tam vakit ayırabildim, Ne eşime tam vakit ayırabildim, ne ailede diğer, annem mesela her zaman şikayet eder. Çok ara, arayıp sormuyorsun, gelip gitmiyorsun. Elimden geldiğince gidiyorum ama ona elbette yeterli olmuyor. Eskiden daha çocuklarım olmadan önce annemin bu sözlerini biraz yadırgardım. Şimdi çocuklarım biri evlendi. Diğerleri hepsi ayrı şehirlerde okullarından dolayı. Şimdi anlıyorum annemin ne demek istediğini. Ben demek ki tam vakit ayıramamışım. Şimdi karşıma bazen arkadaşlar geldiği zaman konuşurken çocuğun kaç yaşında diyorum. Küçük yaşlarda olanlar en güzel zamanları mutlaka sev, onunla vakit geçir. Bir daha çünkü okula başladı, üniversiteye başladıktan sonra uçuyor gidiyorlar.
Zaman su misali.
Onlar ne zaman geleceksin diye bekliyorsun ama bakıyorsun ki hayat işte böyle gelmiş geçmiş, hızlı bir şekilde bitmiş.
O zaman size şöyle diyelim. Mesleğine aşık ama mesleğine aşık olmasına da aşık bir Mehmet Emin Güzbey oturuyor diyelim o zaman.
Yani elimden geldiğince işimi en iyisini yapmasına, yapmaya gayret ediyorum. Ee, kuyumculuk. Ben kuyumculuğun içine doğdum. Babam Uzun Çarşı'da kuyumcuydu. Dedem hem hafızdı hem de Afyon'un ilk kuyumcularından. Ee, saatçilik, kuyumculuk. Babam hepimize bu mesleği öğretti. Nur içinde yatsın. Kolumuza altın bileziklerimizi e, taktı. E, mühür kazmasını da e, biliriz. Eskiden siz bilmezsiniz, e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nde e, imza yok. Herkesin şurada e, yelek cebine e, iliştirilmiş şekilde, iple bağlanmış şekilde mühürleri vardı.
Mühür mü?
Babam o mühürcülüğü kazarak, mühürcülük yaparak e, hayatını idame ettiriyor ilk yıllarda. E, benim de şurada şey vardır, bir izi vardır. O şey e, kalem e, hepimizde işledi bir şekilde.
İş kazası.
E, mesleğimizi seviyorduk ama bir şekilde e, siyaset ardından e, bu meslek kaderimizmiş.
Gazetecilik mesleğinizden dolayı bir sürü bedeller illaki ödemişsinizdir. Tekrardan geriye dönmüş olsanız bu mesleği bir daha icra eder miydiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Peki bu mesleğinizde yaşadığınız zorluklara rağmen e, unutamadığınız en böyle alıcı bir olay var mı?
Yani çok fazla var. Bir kere bu meslekte e, Gazetecilikte siz de bunu yapıyorsunuz. Hakan da yapıyor. Diğer arkadaşlarımız da yapıyorlar. E, günlük gazete çıkartıyoruz. Zaman zaman televizyon e, yayınlarımız oldu. on yıl R T V'de, beş yıl Kanal üçte çalışmalarımız oldu. Burada her gün gazetede reçel tarifi, yemek nasıl yapılır, ev nasıl süpürülür, çocuklara nasıl bakılır bunu yazmıyoruz.
Evet.
Toplumdaki doğruları da, bize göre olan yanlışları da, olan olayları da yazıyoruz. Elbette bundan pek çok kişi de memnun olacak diye bir şey yok. Zaten eğer bütün toplumun memnuniyetini kazanmak için bir şey yapacaksanız o zaman gideceksiniz camide ya imamlık yapacaksınız ya müezzinlik yapacaksınız. Yani bunun başka bir şekli yok. Bu mesleği zaten bunu bilerek girdik. Girdiğimiz yerde de programın başında da dedim. Yani Afyon, eşim Manisa Akhisarlı. Beni severek, bana da inanarak, güvenerek burada kaldı. Burada stajyer öğretmendi. Burada kaldı. Benimle beraber hayat mücadelesine devam etti. Ben memleketimi sevdiğim için bu şehirde kaldım. Yoksa <clears throat> önüme çok fazla teklifler çıktı, çok fazla imkanlar çıktı. Hemen hemen her meslekle ilgili çıkabileceği gibi benim mesleğimle de ilgili çıktı, kuyumculukla da ilgili çıktı ama ben bu memlekette kalmayı arzu ettim. Burada da gazetecilik yaparken de tamam günlük olayları veya siyaseti bir şekilde yazıyoruz. Buraya da taş üzerine taş konulsun. Bunu koymak isteyenlere de yardımcı olabilelim şeklinde bir felsefe, düşünce içerisinde oldum. otuz senedir, yani beşer yıla bölerseniz demek ki ben altı tane belediye başkanıyla çalışmışım. Şimdi bütün belediye başkanlarımız da Erdal Akar hariç, Allah rahmet eylesin, Erdal Bey hariç hepsi hayatta. Ne bir belediyeden imar işim oldu, ne bir herhangi bir talebim oldu. Bu memlekette de iş yapmak isteyenlerin önünü açmak için elimize gelen her şeyi yaptık. Unutamadığınız anlar diyorsunuz da birçok var. Yani e, işin e, polisiye tarafı var, adli tarafları olanlar var, yatırımlarla ilgili olanları var.
Sayısız.
Aslında dünyanın en zevkli işlerinden birisi kuyumculuk. Çünkü hep güzel e, şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ya düğün yapacaklar, ya nişan yapacaklar, evlenecek olanlar, sevgilisine hediye alacak olanlar size geliyor. Zevkli bir meslek. E, ben Isparta'da bir fakülteyi kazanmıştım. Sevinçliyim. Babam da sevinecek diye bekliyorum. Ne olacaksın dedi. Ya dedim mimar, mühendis, ne olursa. Belki dedim e, ileride bu okulu beğenmezsem belki doktorluğa heveslenebilirim. Ya dedi sen mesleğimizden dedi niye bu kadar dedi. Soğuksun dedi. Yok soğuk değilim baba dedim. Ya dedi doktora dedi kim gidecek? Hasta olan gidecek dedi.
Evet.
İyi olan biri gitmez dedi. Ev çizeceksin, ev yapacaksın, mimarlık mühendislik yapacaksın, ne olacak dedi. Bak dedi bizim mesleğimiz en güzeli dedi. Okula gitmemi istemedi. Ondan habersiz e, kayıt yaptırdık. E, kardeşim gitti kaydımı yaptırdı. Ben de gittim imzamı attım. O sene ikna ederiz diye düşündük. Olmadı. Dondurduk. Ondan sonra ertesi sene e, devamsızlıktan zaten şey oldu. Böyle de önümde bir imkan vardı ama babamın da e, telkiniyle dükkanımızda kaldık. Kuyumculuk demek ki biraz bana monoton geldi. Siyasete de e, atılmıştım. Babamın da izniyle siyasete e, girdim. E, partiye girmeme o zamanlar kapatılmıştı Milliyetçi Hareket Partisi on iki Eylül'den sonra. E, Muhafazakar Parti için Ali Koca Şaban başta olmak üzere o günkü e, büyüklerimiz geldiler. Babamdan izin istediler. Babam da tamam dedi. Zaten okuldayken de lise yıllarında ülkü ocaklarına gidip geliyordum. Siyasete başladım. Siyasete başladım. Ardı ardına işte bazı görevler oldu. İlçe başkanlığına geldim. Ee, rahmetli Alparslan Türkeş'in yakınında da bulundum bir süre. Ee, Afyon'a genel başkanım geldiği zaman, rahmetli Türkeş geldiği zaman o günkü gazeteler çok az yer veriyorlar.
Hı hı.
Geniş yer veren gazete yok. Çünkü İktidar Partisi ya Anavatan Partisi ya Doğru Yol. O partiler, onlara daha fazla yer veriliyor. Kızdım. Bir haftalık gazete çıkarttım. O haftalık gazeteden sonra eş dost arkadaşlar ısrar ettiler. Ya güzel gidiyor. Günlüğe dön dediler. Günlük gazeteye döndük. İşte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan beş ilk gazetenin hazırlanışı, haftalık gazete yirmi Mayıs'ta çıkarttık. Bu sene Allah nasip ederse Mayıs yirmi, iki bin yirmi beşte de otuz yıl olmuş olacak.
İnşallah.
Bir şekilde hızlıca geçti. Ömrümün yarısı gazetecilikte geçmiş oldu.
Kim bilir o gazetecilikte yaşadığınız daha nice nice anılar, hatıralar, birikmişlikler var.
Olur. Yani buradan onları sıralamaya başlasak günler sürer.
Peki, e, çocukluğunuzdan bu tarafa evcil hayvanlara karşı bir fobiniz vardı. Bu e, fobinizi nasıl yenebildiniz? Çünkü iş yerinizde evcil hayvan, evinizde evcil hayvanlar sayısı bayağı bir fazla.
Var.
Bunu nasıl aşabildiniz acaba?
Yani nasip olursa kızım da veteriner olacak. <laughs> En küçük kızım. Kedi olan yere girmezdim. Köpek olan yere girmezdim. Ee, çok ciddi bir şeyim vardı. E, tepkim vardı. E, oturmazdım yani. Eğer bir kedi veya bir köpek bir yere oturduysa oturmazdım. E, sevgisizlik değil de onlara karşı bir fobim vardı.
Hoşlanmıyorsunuz.
Hoşlanmıyordum. Benim ortanca kızım şimdi e, bir iki ay sonra diplomasını alacak inşallah. Doktor olacak olan kızım.
Maşallah.
E, bir yere gittiğimiz zaman bir alışveriş yapılacak. Şimdi dört evladım var. Hepsi birer bir şeyler alın derim. İhtiyaçları neyse alırlar. Ama Serena'yı böyle e, gözlemliyorum. Ablasına bazen, abla niye alıyorsun? Sen ona benzer kıyafetin vardı. Ya da abisine, abi onu alma. Ondan sonra öğrendim ki bana çok masraf oluyor diye e, ablasına, abisine ve küçük kardeşine hep böyle tepki gösteriyor, engel oluyormuş.
Tepki gösteriyor.
E, kendi de bir şey istemiyor. Bir şey de almıyor, etmiyor. Ona karşı öyle bir şeyim, kızım al diye ısrar ederim. Almaz.
Tabii böyle bir evlat da bulmak, yetiştirmek de zor.
Yok, diğer evlatlarım da aynı şekilde ama onlar biraz da diğerine göre daha bir e, rahatlar o konuda. E, bir gün annesine demiş, anne demiş, babam izin vermez biliyorum ama demiş, arkadaşımın kedisi doğuracak, kedi almak istiyorum. <laughs> Annesi gülmüş, kızım demiş.
Eyvah.
Yani olmayacak olan bir şey, imkansız bir şey istiyorsun, yapma bunu. Aradan zaman geçmiş, annesine mesaj atmış. Anne demiş, bugün kedi doğurdu, bir iki gün sonra almam lazım.
Nasıl gelecek eve?
Annesi yine geçiştirmiş. En son işte birkaç uzatmayayım, birkaç gün sonra annesine geri mesaj yazmış. Anne kedi demiş. Anne, bana da WhatsApp görüntüsünü attı annesi. Annesi de babanı biliyorsun demiş. Altına yazmış. Babam evet demez ama demiş. Ben eve getirirsem bana da hayır demez demiş. Bana ekran görüntüsünü gönderdi eşim.
Eyvah.
Benim de o arada bir toplantı var. Unuttum. Birkaç saatte geçti. Akşam oldu. Akşam çıktım eve. Aha bir baktım. Nergis Hanım kapının girişinde içeride bir tane küçücük kutu. Çok da şirin bir şey. Bir kedi.
Girebildiniz mi eve?
Girdim tabii de. <laughs> Yani kedi bana bakıyor. Ben kediye bakıyorum. Serenay bana bakıyor. Herkes şeyde. Anladım yani eve gelmiş. Şimdi onu dışarı bırakamam. Onun da kalbinde Serenay'ın kırmam imkansız.
İmkansız.
E, şartları dedim zorlayayım. Zaten dedim kendi kendine pes edecek.
Kendisi vazgeçsin.
Topladık aile efradı. E, bir, yatak odamıza girmeyecek. Oturma odasında görmeyeceğim. Yemek odasında olmayacak. Kokusunu duymayacağım, sesini duymayacağım. Hepsine de tamam dedi Serenay.
Ay tamam. Dedim aradan zaten biraz sonra sıkılır bu üç beş ay içerisinde. Zaman geçti. Ben ama hakikaten ne sesini duyuyorum, ne kokusunu duyuyorum, ne tüyü var, ne bir şey var. Unuttum ben kediyi. Ben bir anjiyo oldum. Hastaneden dedim kalmayacağım, eve gideceğim. Getirdiler beni. Çok mu uzun konuşuyorum?
Yok, gayet de güzel. Ben çok keyif alıyorum.
Hakan biraz sıkılmış gibi bakıyor da. <laughs> Eve e, geldim. Üçlü koltuğa, kanepeye yatırdılar. Serum ve diğer ilaçları bağladılar. Karşımda televizyon. Hadi sessiz kalsın dediler, dinlensin dediler. Çıktı aile halkı. Hemşire de gitti. Pat koltuğun altına in, altındaymış kedi. Pat çıktı. Benim battaniyenin üstüne oturdu.
Eyvah.
Ayağımla biraz kıpraştırıyorum yani gitsin diye. Gitmiyor. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. <laughs> Sabaha kadar ayrılmadı. Sabahleyin ben biraz daha kendime geldim. Ondan sonra kapı açıldı, fırttı gitti. Tabii biz onunla artık yüz göz olduk. Biz yüz göz olunca ne yasak kaldı, ne bir şey kaldı.
Bir şey kaldı.
Bir tek yatak odasına giremiyor ama her yerde var. Aradan zaman geçti. Bir buçuk iki sene geçti belki. Hastalandı. Gazetede oturuyorum büyük kızımla. Oğlum veterinere götürmüşler. Gelirken kızım telefon açtı. Büyük kızım ağlıyor.
Baba yüreği gitti.
Baba kediyi kaybettik. Toplantıdayım. Ben de başladım hüngür hüngür ağlamaya. Duygusallık da var demek ki biraz. Arkadaşlar sordular, abi ne oldu, hayırdır bir şey mi oldu? Ya dedim kedimizi kaybettik ama o, Nergis Hanım o güne kadar kedisine canım diyen, aşkım diyen, onu öpüp koklayanlara karşı hep böyle şey bakardı.
İtici olurdu size karşı.
İtici gelirdi yani şakrabanlık gibi gelirdi. O gün başladım şeye. Tabii Selena'ya bir şey diyemedik. Şeyde, hastanede şu anda dedik. Veterinerlik fakültesinde duruyor dedik. Aradan biraz zaman geçti. Kanal üçteyim. Veterinere de sordum. Niye dedim evdeki kedi bu kadar az yaşadı? Abi erkek kedi olunca dedi. Ev hayatı ona göre değil dedi.
Hmm.
Biraz şey olmazsa, dişi olsaydı daha şey olabilirdi.
Uzun yaşardı.
Ev, daha evcildir dedi. Yani burada da dinleyenlere de izleyenlere de bir <laughs> şey vermiş olalım. E, kameraman Tahsin'le başka bir arkadaş daha vardı. Dedim bir tane kedi de orada doğurdu. Orada bizim Pınar Hanım kediye, kedilere karşı bir şeyi vardı, sevgisi vardı. kırk elli tane kedi vardı. Televizyonun bahçesinde arka tarafta.
Maşallah.
Bir tanesi yeni doğum yaptı. Dedim iki tane sarı kedi var. Şunlardan dedim. İkisini de götürün.
İki sarıyı. Veterinere bakın. İkisinin de aşısını şeyini yaptırın. Dişi olan varsa dedim kutusuna beraber koyun. Getirin bana dedim.
Bana getirin.
Bir tanesi dişiymiş. Getirdiler. Aşısı olmuş. Tertemiz. Akşam aldım eve ben şimdi Selena'yı artık. Bu arada Selena diğer kedinin öldüğünü öğrendi ama tabii biraz üzüldü.
Ya bu
Eve götürdüm. Ee, görünce kediyi boynuma sarılacak kızım diye bekliyorum. Aa kedi gelmiş dedi. Aldı koydu. Sevdi, ilgilendi falan ama beklediğim şey yok.
performans yok.
Performans yok ya. Hadi öbürü griydi, kırçıllıydı. Bu sarı acaba ondan mı? Değil. Annesine sordum. Niye böyle dedim. Ya dedi öbür kedi bir daha doğuracakmış dedi. Ondan dolayı dedi. Şimdi bir kedi gelince ikinciyi almazsın diye. Ona biraz dedi.
Hmm.
Tam neşelenemedi dedi. O da gelsin dedim. Tabii o arada fırtına koptu evde.
Yeter ki kızım mutlu olsun.
Üç gün sonra diğeri de geldi. Ondan sonra biz Erkmen'deki evimize taşındık işte o arada. Kediler bir dışarı gittiler geldiler. Ondan sonra biri altı tane doğurdu. Biri herhalde yedi tane doğum yaptı. Şimdi evimizde üç tane kedimiz var. İki tane golden'ımız var bahçede. Kızlarımın e, evlerinde birer tane kendi kedileri var. O şekilde böyle. Ama kedi ayrı bir bereket.
Evet.
E, ve çok duygusal bir hayvan. Yani nankör diyenlere ben inanmıyorum. Kedi hayatta nankör değil. Sizin hissiyatınızı öyle bir anlıyor ki. Ben mesela çok canım sıkkın gitsem eve. Venüs var. Venüs hemen gelir. Annelerden birisi o. Hemen gelir. Bakar bana. O bakışıyla bir şey anlatır. O anlatırken zaten ben ona bakınca benim o şey rahatlama geliyor.
Bir rahatlama geliyor.
Golden'lar bahçede Odi ile Luna var. İkisi de onlar da anne kız. Onlarla da vakit geçiriyoruz. Böyle bir şeyimizle yenmiş olduk.
Evet. Babalığın gücü. Bir fobiyi yenmeyi başarmış.
Evet. Kızımın sevgisi.
Çaylarımızı içerken kısa bir parça isteyebilir miyim Sayın Rejim?
Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım. Nasıl sevdim seni gösteremedim. Beni mahvet kızım. Bir lafın yeter buna, sana söylemedim. Hadi vazgeç kızım. Benim gözümde hiç büyüyemedin. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Beni affet kızım. Gözümün önünde büyüdün, göremedim.